Aslında aslı şu. Neden Serdal Adalı'yı destekliyorum? Serdal Adalı'yı duruşundan ötürü destekliyorum. Sıcaklığından ötürü destekliyorum. Maddi anlamda Beşiktaş'a çok şeyler katacağından ötürü destekliyorum. Hasan Arat'ın da Beşiktaş için saygın bir başkan adayı olduğunu düşünüyorum ama Serdal Adalı'nın daha icraatçı bir yapıya sahip olduğunu düşündüğüm için Serdal Adalı diyorum. Daha sıcak, daha yakın, taraftarla iç içe olduğu için Serdal Adalı diyorum. Beşiktaş'ın efsanelerine sahip çıkacağını düşündüğüm için Serdal Adalı diyorum. Quaresma'ya jübile yapacağım dediği için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Ümraniye'ye yapacağım dediği için, altyapıya destek vereceğim dediği için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Beşiktaş'ın bana göre son yıllarda kaybettiği ivmesini, sıcaklığını, birleştiriciliğini yakalayacağı için Serdar Adalı'yı tercih ediyorum. Beşiktaş'ın önemli isimlerinden sportif direktör olarak Mehmet Özdilek'i Beşiktaş'ın sportif direktörü yapacağı için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Anderson Talisca, ona benzer büyük isimleri Beşiktaş'ın kadrosuna katacağı için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Kaybetse de yılmayacağını bildiğim için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Düşüşle yaşasa inat edip Beşiktaş'ı zirveye oturtacağını bildiğim için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Yarın öbür gün en ufacık bir sıkışıklıkta kulübü bırakıp gitmek istemeyeceğini bildiğim için Serdar Adalı'yı desteklemek istiyorum. Maddi anlamda sıkıştığı zaman elini cebine atacağını bildiğim için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Beşiktaş Serdar Adalı'yla manevi desteğini, manevi huzurunu bulacağı için Serdar Adalı'yı destekliyorum. Tüm taraftarlardan, dostlarımdan da, genel kurul üyeleri, divan kurulu üyelerinden de oylarını rica ediyorum. Beşiktaş kazanacak. Bu seçim Beşiktaş'ı en az on yıl ileri götürecek. Aksi takdirde sıkıntılar olmasını istemem. Kim kazanırsa da onu sonuna kadar da alkışlarım. Beşiktaş'ımız için gerçekten ikisi de değerli isim ama gönlümdeki isim Serdal Adalı. Bunu kesinlikle saklamam. Sonuna kadar da yanındayım. Her şeyinle yanındayım. Sevgiler, saygılar diliyorum.